İstanbul Halk Ekmek en son bundan yaklaşık üç yıl önce iki bin on sekiz Şubat ayında ekmek yetmiş beş kuruş olmuştu. Şu normal e, kepekli e, ve normal ekmeğimiz. Bunlar iki yüz elli gramlık ekmekler. Bunlara sadece yirmi beş kuruş zam geldi. Ben size şöyle göstermek istiyorum. E, ekmeğe ne kadar zam yaptık? Sadece şu kameraman arkadaşım yaklaştırırsa sadece yirmi beş kuruş zam yapıldı. Peki sonuç son üç yılda yani iki bin on sekiz Şubat'ından bugüne unda neler oldu? Enerjide neler oldu? Yani bir ekmeğin girdi maliyetlerinde neler oldu? Onu biz paylaşmak istiyorum. iki bin on üç ile iki bin on sekiz yılının Şubat ayında bir dolar üç yetmiş beş kuruş. Bugün bir dolar yedi nokta altmış kuruş. Yani iki katını geçmiş. Peki dolarla unun ilişkisi nedir diyeceksiniz. Onu da birazdan anlatacağım. iki bin on sekiz yılında ekmeği yetmiş beş kuruşa sattığımız ilk zamanda bir çuval unu altmış liraya alıyorduk. Bugün bir çuval un yüz yirmi lira. Enerji maliyetleri yüzde yüz yirmi civarında. Dağıtım ve işçilik ma- maliyetleri yine yüzde altmış seviyelerinin üstünde değişti. Dolar iki katına çıktı. Bugün şunu sorgulamak lazım. Bu ülkede tarım alanlarının ekilmesini siz azaltırsanız, ülkeyi buğday ithalatında dışarıya bağımlı hale getirirseniz ki iki bin on beş yılında örneğin buğday ithalatı dört ton seviyelerindeyken, dört milyon ton seviyelerindeyken bugün on iki milyon ton seviyelerinde. Bunlar ciddi rakamlar. Dolayısıyla bütün girdileriniz dolarla olduğundan dolayı bazen zam kaçınılmaz olur. Bugün bizim şu anda bir liraya sattığımız iki yüz elli gramlık ekmeğin aslında maliyeti bir liranın üstündedir. Ama İstanbul Halk Ekmek ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi kar etme amacı gütmüyor. Bu tesisleri, şu gördüğünüz tesisleri sürdürebilir kılmak ve İstanbullulara daima sağlıklı ekmek üretebilmek, onların erişimine açabilmek için bu fiyat düzenlemesi kaçınılmaz olmuştur. Bizim İstanbul'da şu anda yaklaşık on sekiz bin aileye her gün üç ekmek olmak üzere ki bunlara ilave olarak o ailelere ikişer tane, birer tane bebe bisküvisi de bedava veriliyor. Yani günde elli bin civarında ekmeği İstanbullulara, yoksullara, imkanı olmayan kent yoksullarına bedava veriyoruz. Bütün bunları yapabilmemiz için bu işletmenin yürüyebilmesi için bu zam kaçınılmazdı. Demin de söylediğim gibi yüksek bir zam değil, abartılacak bir şey değil. Bu sabah ben e, büfelerimizi dolaştım, bütün İstanbullulara, İstanbullularla sohbet ettim. Bizim büfelerimizde ekmek alışverişi yapan arkadaşlarımıza sohbet ettim, hemşerilerimizle sohbet ettim. yirmi beş kuruşluk zam sizin için neyi ifade ediyor?
Hiçbir şey ifade etmiyor. bir lira veya yetmiş beş kuruş. Çünkü piyasada bu ekmek iki yüz elli gram, piyasada iki yüz gram. iki yüz gramlık ekmeği iki liraya satıyorlar. Biz iki yüz elli gramı bir liraya daha yeni çıkarttık. İstanbulluların bizi anlayışla karşılayacağını biliyorum. Yine böyle bir fırtına koparıyorlar. Şu gördüğünüz en çok sattığımız, birçok restoranlarda, birçok toplu yemeklerin verildiği yerlerde Akdeniz ekmeği yaklaştırırsak bunların tam buğdaylısı da dahil olmak üzere, kepeklisi de dahil olmak üzere bunlar ne kadar? Bu ekmek yirmi beş kuruştan otuz kuruşa çıktı. Yani sadece beş kuruş zam geldi. beş kuruş. Dolayısıyla abartılacak bir şey yok. Çok basit, cüzi ve kaçınılmaz bir fiyat düzenlemesiydi. Melih Bey'e biz cevap vermeyiz. Melih Bey Twitter'da oynayıp dursun. Ciddiye almıyoruz. Ağırlıklı olarak tüketilen ekmeklerden bahsedeyim. Bakın, Akdeniz ekmeğin tam buğdaylısı, kepeklisi ve sadesi. Şu gördüğünüz ekmeğe sadece beş kuruş zam geldi. Tost ekmeği, bunu annelerimiz çok iyi bilir. Piyasadaki diğer rakip firmaları da bilirler. dört buçuk liradan beş liraya çıktı. Yani elli kuruş sadece buna geldi. elli kuruş. Şu gördüğünüz normal ekmek ve kepekli ekmek iki yüz elli gramlık ekmekler ise sadece yirmi beş kuruş zam gördü.